And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Ben Emirhan, yepyeni bir köy inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız üzere yaklaşık on arkadaşımızın köyünü inceleyeceğim. Yani on köy inceleyeceğim diyebilirim. Köy inceleme videolarının ve diğer videoların devamını istiyorsanız kesinlikle hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Günlük olarak da Clash of Clans videoları çekiyorum. Kesinlikle kanalıma abone olmanızı öneriyorum. Onun dışında dediğim gibi bugün yaklaşık on arkadaşımızı yılbaşına özel inceleyeceğim. İsterseniz ilk köyümüzde yavaştan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası on max'a yakın bir hesap var. dokuzdan ona geçmiş. Max'a yakın derken şu şekilde duvarları max, birkaç tane duvarı kalmış. Bir on on beş tane duvarı, yani dokuz seviye duvarlarda kalmış. Onun dışında değişik bir şekilde ilerliyor nedense. Bir X seviyeni basmış, diğerini de basmış. Bunu basmamış. İki tane iki seviye cehennem var. Bunları üç yapmamış. Kralı otuz bir, kraliçesi kırk. Onun dışında şöyle bakıyorum. Havanını sekize basmış. Okçu kulelerini on ikiye basmış. Yani çok değişik bir şekilde ilerliyorsun. Şöyle ben öncelik olarak bir düzene sokmanı istiyorum. Zaten ordu kampların max, karakışlaların, laboratuvarın, büyü fabrikan gayet iyi. Laboratuvarına baktığımda da gayet iyi gözüküyor. Önceliğim bir kere e, şu kralını otuz beş kırka doğru götürmek olsun. Kralın da kraliçen gibi maxlarsan kısa sürede rahatlamış olacaksın. Klan savaşlarına da katılmış olacaksın. Ondan dolayı önceliğim bir kralını devamlı kırka yollamak olsun. Ondan sonra şu cehennemlerin ikisini bir e, maxla. Bunları maxladıktan sonra bu max olacak. Bunu da maxlamaya yollayabilirsin. Ondan sonra görüyorum ki e, büyücü kulelerini maxlamışsın. Sanırım köy binası ona göre sekiz seviye max değilse de maxla. Büyücü kulelerinden sonra hava savunmalarını maxla. Hava savunmalarından sonra havanlar, okçu kuleleri, Tesla'lar, top şeklinde savunmalarını maxlayabilirsin. Onun dışında içeride geri kalan şu dokuz seviye duvarları bir on yap. Ondan sonra da on seviye duvarları on bir yapabilirsin. Ama dediğim gibi değişik şekilde ilerleme. Bir havan basmışsın, okçu kulesi basmışsın. Savunmalarına e, nasıl diyeyim bir düzen şeklinde yapabilirsin. Yani düzene koyabilirsin savunmalarını dediğim şekilde. Onun dışında laboratuvarını da beğendim. Köyünü yani beğendim. Sadece dediğim gibi savunmaları değişik bir şekilde basıyorsun. Onun dışında bugün on köy inceleyeceğim. Yan köyleri de biraz göz atacağım. Yan köyüne bakıyorum. iki bin sekiz yüz kırk beş kupadasın. üç bin kupaya çıkmamışsın. Savaş makinen yirmi iki.
E, zaten önceliğin savaş makinesi, top arabası, bir de mega Tesla olacak. Bunlara önem ver. üç bin kupaya çıkabilirsin. Şu an bu hesapla üç bin kupaya çıkıp bin taş alabilirsin. Ondan sonra da altıncı işçiyi oynayabilirsin. Köy binası ona göre gerçekten güzel bir yan köyüm var. Burayı da hızlı şekilde maxlayıp e, köy binası on bire veya on bir buçukta e, altıncı işçi alabilirsin. İsterseniz şimdi diğer arkadaşımızın köyüne geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası on bire max'a yakın bir hesap var. Şöyle bakıyorum, kırk kırk beş on altı hero'su var. Gerçekten iyi. Önceliğin şu koruyucunu, kraliçenin bir maxlamak olsun. Koruyucunun dört leveli, kraliçenin de beş leveli kalmış. Bunların ikisini durdurmadan max'a doğru yollayabilirsin. Ondan sonra da kralını yavaştan maxlamaya yollayabilirsin. Ama önceliğin kraliçe ve koruyucu olsun kesinlikle. Her şeyden önce kraliçe ve koruyucuyu bir maxlayabilirsin. Şöyle bakıyorum, ordu kampın, kışlaların, her şeyin max. Onun dışında savunmalarında taktik avcının, X-Ray'in, cehennemin, hava savunman ve büyücü kulelerin max. Okçu kulelerin on üç seviye, havanlar on seviye. Havanları da maxlamışsın sanırım, evet. Geri kalan okçu kulesi ve topları da yavaştan maxlayabilirsin. Ama dediğim gibi kraliçe ve koruyucuya öncelik var. Ondan sonra işçi kalınca da top ve okçu kulelerini maxlamaya devam edebilirsin. Onun dışında duvarların köy binası on bire göre gerçekten düşük kalmış. Sen on ikiye geçeceksin. Daha on seviye bile birkaç tane duvarın bulunuyor. Yani senin bunların yarısını on iki seviye yapman gerekiyordu. Ama on seviye bile duvarın bulunuyor. Ondan dolayı önceliğin şu birkaç tane on seviye duvarı on bir yapmak olsun. Ondan sonra da e, gece gündüz kas, bu duvarları on iki seviyeye yolla. Yoksa yani köy binası on ikiye geçerken bu duvarlarla geçemezsin. Çok düşük kalmış olacak. Onun dışında bin yirmi beş savaş yıldızım var. bin yirmi beş savaş yıldızı da gerçekten köy binası on bire göre iyi. Az önceki arkadaşımızın da iki yüz yetmiş üç savaş yıldızı vardı. Eğer buraya kadar izlediyse videoyu kesinlikle klan savaşlarına katılmayı unutmasın. Laboratuvarına bakıyorum. Laboratuvarında gayet iyi düzeyde gözüküyor yani. E, büyülerin olsun, şey askerlerin olsun gayet iyi. Madenci ve binici kullanabilirsin. Madenci ve binici askerin geride kalmış. Madenci ve biniciyi köy binası on ikide kesinlikle öneriyorum. Yani hibrit saldırılarını öneriyorum. Onun dışında şöyle bakacağım. Köyde herhangi başka bir şey yok dediğim şeyleri uygularsan köyün gerçekten iyiye gidecektir. Ama bilhassa iyi de. Burada üç bin kırk üç kupadasın. üç bin kupaya çıkmışsın. yirmi altı savaş topun var. E, top arabası on sekiz, mega tesla dokuz. Sadece savaş makinen kalmış. Savaş makinenin max'ta altıncı işçi al. Sen de zaten öyle yapıyorsun. yirmi yedi seviyeye vermişsin. Burayı biraz daha aktif oyna. Günlük üç savaşını kazan. Yani bir üç haftaya falan burayı da maxlarsın yani savaş makinesinde. üç hafta bile sürmez. Yani bir buçuk iki haftaya maxlarsın. iki hafta sonra sen altıncı işçi al, yani köy binası on ikiye geçmeden önce gerçekten senin çok yararına olacak. Bu senin ileride köy avantajını etkileyecek diyebilirim. İsterseniz şimdi diğer arkadaşımızın köyüne geçelim.
Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası dokuz max artı max bir hesap var. Sadece duvarları kalmış. Kralı yirmi üç, kraliçesi de on üç. Kralı köy binası dokuza göre iyi fakat kraliçesi gerçekten düşük kalmış. Bu kraliçeyle köy binası ona geçemezsin. Önereceğim pek bir şey yok. Zaten duvarlar ve kraliçe kalmış. Bir de kral kalmış. Öncelik olarak kraliçe vermek şartıyla kare iksiri olursa ikisini birlikte ver. Ama binici okçusu büyücü saldırısı yapıyorsun, kesinlikle önermiyorum. Sana zaten sadece kara iksir lazım. Yani altın iksir de lazım fakat öncelik kara iksir lazım. Ondan dolayı binici saldırılarını tamamen bırakmalısın. Yani binici yerine iksirle bir şey bas. Ondan dolayı biniciyi kesinlikle bırak. Ejder saldırısı yapabilirsin kara iksir kasmak için. Bebek ejder saldırısı da yapabilirsin. Önceliğin şu kraliçeni bir yirmi seviye yapmak olsun. Kraliçeni yirmi yaptıktan sonra yaparsan eğer kralını da yirmi beş yap. Yani şöyle diyeyim. Diyelim yüz bin kara iksirim var. yüz bin kara iksir kraliçeye yetiyorsa onu bas. Biraz daha biriktirip kralını da basabilirsin üstüne ilave ederek. Duvarlarını da yavaştan max edebilirsin. Ama yirmi yirmi beş yapmadan herolarını köy binası ona geçmeni önermiyorum. Laboratuvarına bakmak istiyorum. Şöyle laboratuvarında biraz iyi düzeyde, geri kalan birkaç tane büyün ve e, askerinde bulunuyor. iki yüz doksan dokuz savaş yıldızım var. Savaş yıldızında normal düzeyde köy binası dokuza göre iyi. Bence herolarını yatırırken klan savaşlarına katılma imkanın varsa da katılabilirsin. Bir üç yüz elli yaparsan köy binası ona geçerken senin için gerçekten iyi olacaktır. Onun dışında köy binası ona geçtiğinde tekrar inceleriz. Fakat ben şöyle söylemek istiyorum. Köy binası ona geçtiğinde önceliğin yeni gelen savunmalar olsun, diğerleriyle eşitle. Ondan sonra laboratuvar, büyü fabrikası, kara büyü fabrikası ve kışlalar olsun. Ondan sonra yeni gelen savunmalar dediğim gibi. Sonra cehennemler, X L'leri, hava savunmaları, büyücü kuleleri, havanlar, Tesla'lar, okçu kuleleri top şeklinde de savunmalarını yükseltebilirsin. Bu şekilde yan köyün iki bin yirmi beş kupada köy binası ona geçeceksin. Yan köyün biraz geride kalmış. Yani burayı biraz daha aktif şekilde oynamalısın. Önceliğin savaş makinesi, top arabası ve mega Tesla olsun. Zaten şu an köyünde mega Tesla yok. Bunu bilmeyenler de altıncı işçi, savaş makinesi, mega Tesla ve top arabası max olunca alınıyor. İsterseniz şimdi diğer arkadaşımızın köyüne geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası yedi max artı max bir köy var. Herhangi bir eksik göremiyorum. Arkadaşımızın yazdığı şey de şu. İkinci yazışım, köy binası sekize geçmeli miyim? Kardeşim gerçekten bekleme sebebini anlamadım sanırım. E, laboratuvarında birkaç tane askerin kalmış ama laboratuvarı köy binası yedide beklemene gerek yok. Şu an bu videoyu ben attığımda direkt köy binası sekize geçmelisin bence. Yani sekize versen bile bekleyeceksin. Ondan dolayı kesinlikle köy binası sekize geç. Köy binası sekize geçince neler yapmalısın? Bak direkt köy binası sekize geçtiğinde şu barbar kralım var ya beş seviye. Onu direkt altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde ilerletmelisin. Yani direkt maxlamalısın. Barbar kralından sonra yeni gelen savunmaları bir kere e, eşitlemelisin. Yani büyücü kulesi geldiyse onu direkt bunlarla eşitlemelisin. Top geldiyse eşitlemelisin.
Eşitledikten sonra yeni gelen savunmaları al dediğim gibi. Ondan sonra ordu kampları basılıyorsa bas diyecektim ki köy binası sekizde basılmıyor. Ondan dolayı kışlalar, laboratuvar, büyü fabrikası ve e, kara büyü fabrikasına önem vermelisin. Ondan sonra önceliğin hava savunması, havan, büyücü kulesi, Tesla, okçu kulesi, top şeklinde olmalı. Onun dışında klan kalesi basılıyor. Klan kalesinde köy binası e, sekize geçtiğinde direkt basmalısın. Bu da ilk basılacak şeylerden. Zaten köy binası sekiz e, videoları kanalımızda mevcut. Bizim kanalımızda mevcut değilse birçok YouTuber var. Clash of Clans YouTuber'ları, onların kanallarında da bulabilirsin. Köy binası sekize geçerken zorlanacağını düşünmüyorum. Onun dışında kazanılan savaş yıldızında altmış beş biraz e, düşük diyebilirim. Bunu bir yüz civarında tutabilirsin. Köy binası sekize geçtiğinde şimdiden klan savaşlarına katılmaya başlayabilirsin. Yan köyün bin yedi yüz kupada ama savunmaları falan bana biraz düşük kaldı. Yani savaş topun, savaş makinen yani iki seviye. Burayı da şimdiden hızlı bir şekilde oynamaya başlamalısın bence. İsterseniz şimdi diğer arkadaşımızın köyüne geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası dokuz Max'tan ona yeni geçmiş bir hesap var. Çok olmamış diyelim. yirmi üç otuz bir hero'su var. Öncelikle hero'suyla başlamak istiyorum. Hero'ların bence yeni geçmene rağmen iyi. Kraliçeni bir otuz beşe doğru yollamadan önce kralını bence yirmi üçten otuza ilerletmelisin. Kralını otuz yaptıktan sonra kraliçeni kırk, kralını da kırk yapabilirsin. Ama kral ve kraliçenin farkını ondan fazla tutmamalısın. Ejder balon saldırıları yapıyorsun. Ejder'in max, ejder balon golem saldırısı yapıyorsun. Bu saldırıda gerçekten iyi saldırı diyebilirim. Ondan dolayı ejder maxlamışsın, balon da maxlayabilirsin. Zaten golemi de maxlamışsın. Şöyle bakıyorum ne basıyorsun. Ee, cehennemlerini maxlamışsın, gayet iyi. X'ini maxlamışsın, birinin birini maxlıyorsun. Bunu maxladıktan sonra bunu üç yap, ondan sonra da dört yapabilirsin. Bunları yaptıktan sonra yeni gelen savunmaları öncelikle her şeyden önce yeni gelen savunmaları bir diğerleriyle eşitle. Eşitledikten sonra dediğim gibi şu X yayını diğerleriyle eşitle. Ondan sonra hava savunmaları önceliğin olsun. Hava savunmalarından sonra büyücü kulesi, havan, Tesla, okçu kulesi, top şeklinde de savunmalarını yükseltebilirsin. Ama laboratuvarın iyi durumda. Ondan sonra ordu kampın, e, büyü fabrikan gerçekten iyi durumda. Sen öncelikli olarak basılacakları basmışsın. Oyunu biliyorsun, dört yüz otuz yedi savaş yıldızın var. Savaş yıldızında köyüne göre iyi. Onun dışında gerçekten oyunu güzel oynuyorsun. Yani laboratuvarında iyi durumda. Sana aslında pek bir önerim yok. Bir de e, duvarlarını da şimdiden basmaya başlamışsın. Gerçekten eline koluna sağlık, köyünü iyi durumda tutuyorsun. Zaten level atlamak istiyorsan da bu koruyucu, yani iksir toplayıcı ve altın madenleriyle ilerleyen zamanlarda level atlayabilirsin. Bunu da biliyorsun. Dediğim gibi şekilde savunmalarını basarsan zaten hızlı bir şekilde ilerlersin. Şöyle yan köyüne de bakalım.
Erken basıp e, sen altıncı işçi oynayacaksın. Gerçekten dediğim gibi oyunu e, sağlam oynuyorsun. Neler basılacak, neler yapılacak biliyorsun. Savaş makinesi sekiz seviye, Mega Tesla bir seviye, top arabanda dokuz seviye. Üçünü birden yükseltemezsin zaten. Elinden geldiğince hızlı bir şekilde hepsini yükseltmeye başlayabilirsin. Zaten sen nasıl olacağını biliyorsun. Bunun dışında herhangi bir önerim yok. İsterseniz şimdi diğer arkadaşımızın köyüne geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası yedi max bir hesap var. Neredeyse max artı max, pek bir şey kalmamış. Birkaç tane okçu kulesi kalmış sanırım, onları basıyor. Bence köy binası sekize geçmelisin. Çünkü hesapta bir şey kalmamış. Onun dışında savaş yıldızın köy binası yediye göre yirmi yedi biraz düşük. Bunu biraz daha yüksek tutabilirsin. Öfken, şifan, bunları da basabilirsin. Yani birkaç tane daha şeyini basabilirsin. Ondan sonra köy binası sekize geçebilirsin. Köy binası sekize geçtiğinde neler öneririm sana? Köy binası sekize geçtiğinde yeni savunmalarını al. Diğerleriyle eşitle, yani okçu kulesi, top e, şeklindeki savunmalarını al. Ondan sonra e, ordu kamplarını basamıyorsun. Klan kalesini basabilirsin. Klan kalesinden sonra laboratuvarına öncelik ver. Laboratuvar, büyü fabrikası, bunlara öncelik ver. Ondan sonra hava savunması, havan, büyücü kulesi, Tesla, okçu kulesi, top şeklinde savunmalarını yükseltebilirsin. Az önceki arkadaşımıza da söylemiştim. Sana da söylüyorum. Bu Barbar Kralı'nın beş. E, köy binası sekize geçtiğinde direkt ona doğru yollamalısın. Gerçekten Barbar Kral önemli. Maxlayınca zaten kurtulacaksın. Onun dışında herhangi bir önerim yok. Burası da bin dört yüz kupada. Burayı da daha aktif bir şekilde oynayıp hızlı bir şekilde geliştirmelisin. Onun dışında herhangi bir önerim yok. İsterseniz şimdi diğer arkadaşımızın köyüne geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası sekiz max değil, köy binası yediden sekize max bir şekilde geçmiş bir hesap var. Zaten köy binası yedi iki tane arkadaşımız vardı. Neler basılacağını söylemiştim. Şimdi tekrar edeceğim. Önceliğin şu iksir altın depolarını maxlamak olsun diğerleriyle, yani eşitlemek olsun. Aynı şekilde yeni gelen top okçu kulesi, bunları da eşitlemek olsun. Bunları yaptıktan sonra ordu kampı zaten maxlanmıyor. Kara kışlalar, kışlalar, laboratuvarın basılıyorsa büyü fabrikan, bunları basmak olsun. Bundan sonra zaten klan kalesini maxlamışsın direkt. Bundan sonra hava savunması, havan, büyücü kulesi, Tesla, okçu kulesi, top şeklinde savunmalarını maxla. Ama dediğim gibi altın deposu, iksir deposu, top okçu kuleleri, bunları geride bırakma. Ondan sonra kralını zaten direkt dokuz yapmışsın. Bunu ona ver, rahatla bitsin yani. Dediğim gibi sen de e, kralını direkt maxlamışsın. Onun dışında şöyle laboratuvarına bakıyorum. Laboratuvarın iyi düzeyde diyemem, kötü düzeyde de diyemem. Köy binası sekize göre biraz geride. Sen bunu halledersin diye düşünüyorum. Laboratuvarını kesinlikle boş bırakma. Onun dışında zaten herhangi bir başka yapılacak bir şey yok. Yan köyüne de bakmak istiyorum. Yan köyünde biraz düşük kalmış bin sekiz yüz altmış kupada. Burayı da köyüne göre hızlı bir şekilde kasmalısın. Çok düşük değil ama biraz daha hızlı bir şekilde kasabilirsin. İsterseniz şimdi diğer arkadaşımızın köyüne geçelim.
Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası on bir, ondan on bire max geçmiş bir hesap var. Max dediğim okçu kulelerini nedense basmamış, toplarını basmış bir seviye ama okçu kulelerini basmamış. Pardon, okçu kulelerini de basmış. Ben şunları görünce on bir seviye sandım fakat on iki seviyeymiş. Neden on iki seviye geçmiş savunmalarını anlamadım. on üç seviye yapıp da geçebilirdi. Ama önceliğin şu yeni gelen savunmaları diğerleriyle eşitlemek olsun. Ondan sonra taktik avcını direkt maxlayabilirsin. iki seviye yapabilirsin. Taktik avcıdan sonra cehennemleri maxlayabilirsin. Cehennemlerden sonra X L'lerini maxla. Ondan sonra hava savunmalarını zaten maxlamışsın. Savunmada nasıl gideceğini söylüyorum. Hava savunmasından sonra büyücü kulesi, havan, okçu kulesi, testler, top şeklinde gidebilirsin. Ama savunmalardan önce yapılacak şeyler var. Şu şekilde şu yeni gelen savunmaları bir diğerleriyle eşitleyebilirsin. Ondan sonra herolarını da yavaştan geliştirmeye başlayabilirsin. Kralın bir tık geride kalmış. Koruyucun dokuz seviye ama kraliçen gayet iyi. Kralını da bir kırka doğru yollarsan senin için iyi olur. Dediğim şekilde de savunmalarını basabilirsin. Zaten ordu kamplarını da basacaksın. iki yüz kırk bu iki yüz altmış olacak. Yani çok yapacağın şey var. Önceliğin bir yeni gelen savunmaları diğerleriyle eşitlemek olsun. Ondan sonra şu ordu kamplarını bas, laboratuvarı bas, büyü fabrikası bas. Ama bunlar eksikse bas. Değilse dediğim şekilde savunmalarına başlayabilirsin. Onun dışında herhangi bir önerim yok. Ejder saldırı ve elektro saldırılarını önerebilirim. iki yüz on iki savaş yıldızım var. Savaş yıldızının köyüne göre biraz düşük kalmış. Onun dışında da herhangi bir eksik yok. Laboratuvar gayet iyi. Ben şöyle yan köyüne de kısaca bir bakmak istiyorum. Savaş makinesi on altı seviye oluyor. Megatest'ten üç seviye, top araban da on iki seviye. Bunları yükseltmeye oynayabilirsin. Zaten üç bin kupaya daha çıkmamışsın. üç bin kupaya da çıkacaksın. Gerçekten yorulduğum için e, biraz sesim kesiliyor arada, ondan dolayı kusura bakmayın. İsterseniz şimdi diğer arkadaşımızın köyüne geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası sekiz bir hesap var. yediden sekize max geçmiş. Zaten sekize geçtiğinde de birkaç tane savunmasını maxlamış neredeyse. Kara iksir deposunu dört seviye yapıyor. Hava savunmasını altı seviye yapıyor. E, şöyle dağınık bir şekilde gitmemelisin bence. Kara iksir deponu maxladıktan sonra e, önceliğin yeni gelen savunma varsa eşitlemediysen onları eşitleyebilirsin. Yani okçu kulen altı, diğeri sekiz ise bunu sekiz yapmalısın. Ondan sonra önceliğin hava savunmaları olmalı. Zaten Barbar Kralı max. Hava savunmalarından sonra büyücü kuleleri diyecektim ki büyücü kulelerin max. Büyücü kulelerinden sonra okçu kuleleri, e, toplar. Okçu kuleleri ve toplardan önce havanı da basabilirsin. Sana kalmış. Sonra da Tesla'ları basabilirsin. O savunmaları da e, değişik bir şekilde basabilirsin. Değişik dediğim karışık bir şekilde de basabilirsin. Sana kalmış. Onun dışında e, laboratuvarın boş. Nedense bu laboratuvarı boş bırakma sebebini anlayamadım. Laboratuvarını kesinlikle boş bırakmamalısın. Onun dışında laboratuvarın da iyi düzeyde aslında ama kesinlikle boş bırakmak. Kazanılan savaş yıldızın dört yüz doksan altı gerçekten iyi diyebilirim. beş yüz savaş yıldızım var. Yani bin iki yüz elli kupaya bile çıkmamışsın bu hesapla. Bu hesap biraz klan savaşı hesabı olarak kullanıyorsun diyebilirim. Sanırım o şekilde kullanıyorsun.
Ee, onun dışında burada herhangi bir önerim yok. Dediğim şekilde de savunmalarını basabilirsin. Yan köyüne bakıyorum. Yan köyünde e, bu şekilde yani neredeyse bütün savunmaların bir seviye, yan köyünü hiç oynamıyorsun. Tabii ki sana kalmış, oynamak istersen de yani bence oynamalısın. Onun dışında arkadaşlar bugün normalde on arkadaşımızın köyünü inceleyecektim fakat on arkadaşımızın köy kodunu aldım. Bir arkadaşımız köy kodunu yanlış yazmış. Kesinlikle köy kodlarınızı doğru yazmayı unutmayın. Bugünlük dokuz köy inceleyelim. Ee, gerçekten güzel bir video oldu. Bu tarz Clash of Clans videolarının devamını istiyorsanız hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Sizlerin de köylerini incelememi istiyorsanız aşağıya yorumlara köy kodlarınızı bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.